Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim. Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim. Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim. Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim.